Merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugün Bedwars çekiyoruz. Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Yasin var. Normalde adı Şenol.
Merhaba. Bana gıcına Yasin diyor.
PS'e bak, PS 15. Kendime altın elma da alıyorum. Let's go, dal. Bak mavi de geliyor bak. Geliyor mavi, daha hızlı yapıyor senden.
Oo hocam bu makro ya.
O da düştü. Yok ya bak.
Hocam bu 2 dakikada böyle yol yapmazsa yani. Geliyorum. Sen yol devam et. Neredesin sen?
Kırdım.
Kırdım. Ben de şu altın elmayı yiyeyim.
Çabuk git. Onları elemen lazım. Yatağı kaplayayım biraz.
Ver. Kendi elimle GPS yapacağım. Gelin. Zaten kendi elimle yapıyorum. Ne diyorum ben?
IQ'sunun.
IQ'm düştü bu mallar yüzünden.
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Neyse. Arkadaşlar Zula videosundaki gibi buna da bir 20 like patlatırsanız seviniriz.
Onları eliyoruz bak, yoksa olmayacak.
Çok oyalandık, yeter artık.
Bakayım bize geliyor, mor geliyor. Mor geliyor, mor.
Geldim. İki yandan da saldıracaklar. Mora git kır. Mora git kır.
Aha mor kırıldı.
Selamünaleyküm. Aşağı düşerek öldü. Tamam ben geliyorum, bekle.
Tek kim kaldı?
Aşağı.
Sarı yeşil.
Aşağı geliyorum.
Aa tek pembe. Tek pembe.
Aa, mor da gitti. Tamam. Yatağı kaplayacağım ben. Yatağı kaplama sırası bende.
Sen kapla, ben gidiyorum. Let's go. Ben pembeye gidiyorum. Pembe.
Mavi gelmiyor. Mavi halde.
Oha adam bir vurdu uçtum. Adam.
Savurmalı çubuğu vardır.
Pembeyi bak, pembe şimdi bize gelecek. Onları yok etmemiz lazım. Yoksa onlar bizim içimizden geçecek. Demir zırh olmuşlar. Bir tane de balta alayım bari. Ondan çünkü tahtadan kaplamış biraz.
Ben de TNT var.
Gitmemiz lazım onlara ikimiz.
Geliyorum. Morun yanında mı pembe?
Geldiler. Mavi geldi.
Geliyor.
Yedi can çabuk. Acele.
O kalmış.
Pezevenk.
Şerefsiz herif. Ahlaksız adam.
Aa pembe de gitti. Pembe de gitti.
Oğlum bak sen hayatında ilk defa mı win alıyorsun? Niye çıldırıyorsun?
Oğlum ya seviniyorum.
Aa, aynen sevinmemiz gayet doğal. Aa, aa. Adamlar geldi. Üstteler, üstte.
Pezevenklere bak.
Gelin lan.
Geliyor, dikkat et. Atlayacak birazdan, öyle bir tipi var. At.
Hehe.
<laughs> Gel lan.
Ha. Ha.
Düştü.
Aa, düştü.
Düştü. Helal be.
Oğlum. Başka yok.
Var.
Aa.
Alacağım onu.
Daha gitti. Alırsın onu.
Beni de attı. Canlarımız az. Dikkat etmeliyiz.
Ya oğlum benim canım çok.
5 can. 5 can.
Ya al kanser kanser oynama şu oyunu ya.
Ben mi?
Yok. Sarı sarı.
Bir can bıraktım lan. Daha ne istiyorsun o kadar demir zırhlı ya.
Kanka ben sana demiyorum ki. Ben adama diyorum kanser kanser oynuyor şu oyunu.
Gelecek bak şimdi. Şerefsizde öyle bir tip var. Böyle atlayacak. Sen git. Bak ben kendime demir kılıç alacağım. Git sen.
Bekle bekle bekle. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum bekle.
Molla sarı kalmış sadece.
Ama çok sürer bu da ya.
Hadi oğlum hadi git. Kendime demir kılıç alacağım.
Ya.
İçeride.
Neredesin? Sarı. Sarı yok. Sarı yok. Sarı gitmiş. Ben şu an üst taraftayım. Kanka sarı. Kanka sarı yok. Ciddi anlamda yok.
Ne olacak?
Nereye git?
Aa baba gördün mü bak mor mor. Pembenin yoldan gidiyor.
Gidelim mi? Hayır.
Sen kal istiyorsan ben işte bende demir kılıç var dalayım.
Ha, sen git sen git.
Ya şöyle adam gibi
Oynayan yok ki oyunu.
daha üste çıkamazsınız.
Ve işte kimse yok. Evet, videonun sıkıcı zamanlarına gelmiş bulunmaktayız.
Dur dur mor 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 geberteceğim şimdi. Masum bozuk olmasa ben burada şov yaparım da. Diyor böyle hayvan gibi nedense. Aha adam elmas set oldu, boku yedik ya. Ah.
Aha yol yapıyor, yol yapıyor, yol yapıyor.
Kim? Geliyorum geliyorum, ben onu arkalayacağım arkalayacağım.
Mavi. Arka arka, çabuk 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 çabuk. Na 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 na.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Zaten bana şey atıyordu kanka. Ok atıyordu. Geldim düştü. Aa, aa. Bu sefer bir sarı sandım.
Sarı nerede lan? Onu da arkalayayım.
Ok ok.
Allah abi.
Aa,
Nasıl geleceğim ben oraya?
S S S S S S. S S S.
Yeah! Bravo!
Evet.
Yasin'le bir bölümü daha kazanmak bulunmaktayız. Videomu
Arkadaşlar videoya bir 20 like patlatırsanız çok sevinirim.
izlediğiniz teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.